Merhabalar, yanımda Güven Bey var. Yenilik Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Güven Karabuğa. Merhaba Güven Bey.
Merhaba Alev Hanım, nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz. Bugün konumuz yerel yönetimler.
Evet.
Evet, neden yenilik? Önce onu sorayım. Yani neden Yenilik Partisi?
Öncelikle Ankara'nın Etimesgut semtinden tüm Türkiye'ye selamlar gönderiyorum. Türkiye son zamanlarda iyi yönetilmiyor.
Hı hı.
Sistem değişti ama sistem günümüzün gerisinde kaldı. Sorunlarımız her gün giderek artıyor. Ekonomi bozuk. İşsizlik var, mutfakta yangın var, atanamayan öğretmenler var, EYT'ye takılmış emekliler var. Bunun gibi birçok sorunları sayabiliriz. Bunları çözmek adına Yenilik Partisi olarak harekete geçtik. Burada şunu belirtmek istiyorum. Ne yazık ki millet olarak bir çaresizliğe alıştırıldık. Yani
Şükretmeye alıştık.
yok, buna şükür diyemeyiz. Buna öğrenilmiş çaresizlik diyebiliriz. Şöyle ki, şimdi yalan söylüyorlar, aldatılıyorlar, aldanıyorlar ama biz onları alkışlıyoruz. Çalıyorlar ama çalışıyorlar diyoruz. Yolsuzlukları ve başkalarının şaşalı yaşamlarındaki itibarlarını alkışlıyoruz. Ama ezilen, ama her gün yaşantısında kısıtlamalar olan biz halk oluyoruz. Bu öğrenilmiş çaresizlikten biraz bahsetmek istiyorum. Bir örnek vermek istiyorum.
Tabii buyurun.
Öğrenilmiş çaresizlikle ilgili birçok deney var ama ben bir balık akvaryumundan bahsetmek istiyorum. Bir akvaryumun içerisine bir görünmeyen camdan bölme yapılıyor. Balık içerisinde balık bir taraftan diğer tarafa giderken o cama gelip takılıyor ve cama kafasını çarptıktan sonra aynı yerden geri dönüyor. Bu biraz tekrar ettikten sonra belli bir süre sonra camı oradan alıyorsunuz. Balık yine aynı yerden diğer tarafa giderken bu kez camın tam eskiden olduğu yere geldiğinde cam olmadığı halde cam varmış gibi, oraya çarpmış gibi geri dönüyor.
Davranıyor ve geri dönüyor.
Ve bunu kabullenmiş oluyor. Şimdi biz de millet olarak böyle bir şey kabullendik. Kendi kendimize diyoruz ki ya kim var? Kime oy vereceğiz? Ya da şimdi zamanı mı? Ya şimdi birlik zamanı. İşte şu seçimler de geçsin derken iktidarın ve muhalefetin kendi saltanatlarına zemin hazırlamış oluyoruz.
Destek oluyoruz aslında.
Destek oluyoruz. İktidar ve muhalefet ikisi de Türkiye'nin sorunlarını düşünmüyor, ülkeyi düşünmüyorlar. Kendilerine birisi iktidarda, birisi yerel yönetimlerde bir yer bulmuş ve o yeri korumak amaçlı olarak demokrasiden uzak tek adam yönetiminde, tek adam yönetiminde oraya sahip olmak adına çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve biz halk olarak sandıklara gittiğimizde, demokrasinin bir koşulu sandık. Sandıklara gittiğimiz zaman bizi öyle kutuplaştırmışlar ki biz sanki bu iki partiye, iki kutupa mecburmuşuz gibi kerhen oy veriyoruz. Evde aslında fikrimiz başka ama sandığa gittiğimiz zaman diyoruz ki ya başka kim var? Oyumuz bölünmesin, parçalanmasın diyoruz. Şimdi değişim yapmak zamanı, bir yenilik yapmak zamanı. Eğer değişim ve yenilik yapmak isteyenler varsa kim var demeyecek, kim bize lider olacak demeyecek. Değişim isteyenler, daha iyi ve daha adili düşünenler, ben bu değişimin bir parçasıyım, bunu ben yaparım demek mecburiyetindedir.
Herkes elini taşın altına koyacak.
Maalesef
Herkes üzerine düşeni yapmak zorunda aslında.
bu düşünceyle biz 48 kişi Öztürk Yılmaz önderliğinde bir araya geldik. Bu değişimi, bu yeniliği biz yaparız dedik. Ve kendimizi buna mecbur gördük ve Yenilik Partisi'ni hayata geçirdik. Biz
Yani bir ihtiyaçtan doğdu Yenilik Partisi.
ihtiyaçtan doğdu. Biz Yenilik Partisi olarak yurtta barış, dünyada barışı sağlayacağız. Biz Yenilik Partisi olarak üretimi destekleyerek işsizliğe son vereceğiz.
Hı hı.
Biz eğitimi anaokulundan üniversite bitimine kadar parasız yapacağız.
Evet.
Biz sosyal devlet gereği sağlığı parasız yapacağız. Sosyal güvenlikte efendim emekliden zarar ediyoruz, emekli bize yük oluyor demeyeceğiz. Bir sosyal devletin en büyük görevlerinden bir tanesi vatandaşın sosyal güvenliğini sağlamaktır. Sosyal güvenlikte zarar olmaz. Devlet kazancından bir kısmını vatandaşın sosyal güvenliğine verir. Dolayısıyla ülke şartlarına uygun emeklilik sistemi getireceğiz ve emeklilikte yaşa takılmayı yok edeceğiz.
Peki yerel yönetimlerden bahsetsek biraz. Yerel yönetimlerde nasıl yenilikler yapacak Yenilik Partisi?
Tabii ki şimdi benim bölümüm yerel yönetimler. Şimdi yerel yönetimlerde alışılagelmiş bir şey var. Öncelikle aday belirleme sistemine el atmak istiyoruz. Şimdi mevcutta seçimlerden 2 ay ya da 3 ay öncesine adaylar belirlenmeye çalışılıyor. Ne beldede oturuyor, ne beldeyi tanıyor, ne projesi var. Hiçbir şey yok. Sadece siyasi arenada belli kişilerin önünde.
Hı.
Bunları toplumun önündedir diye belediye başkan adayı olarak getiriyorlar.
Ki 2 ay kala aday oldukları için ya da 1 ay kala aday oldukları için Google'dan, internetten bir tane resim indiriyorlar. Ben şu projeyi yapacağım diyor. Ve bu projeyi yapacağım diyor.
Halbuki bölgeyle ilgili bilgisi yok.
Hiç alakası yok. Şimdi biz diyoruz ki bu önce aday belirleme sistemini değiştirelim. Nasıl değiştirelim? En az seçimlere 2 yıl kala daha önceden partinin hazırlamış olduğu tüm Türkiye'deki bölgelerin, illerin, ilçelerin sahip oldukları yeraltı kaynaklarını, yerüstü kaynaklarını, bitki örtüsünü, iklimini, coğrafyasını biz harita olarak çıkaralım, belirleyelim. Ve burada aday olacaklar bunlara göre, bunlara yönelik üretim destekli projeler üretsinler. Projeler üretsinler. Biz bu projeleri partimizin içerisinde çoğunluğun katılımıyla sağlanan bir komisyon aracılığıyla projeleri inceleyelim. O bölgeye uygun olan 3 ya da 5 tane proje sahibini belirleyelim ve bu proje sahiplerini partimizin bütün üyelerine açık olmak üzere, üyeleri tarafından seçilmek üzere onların oyuna sunalım. Adayımızı böyle belirleyelim. Aday belirlemede demokrasi bu. Yani kişiler çıkacak, biz şunları şunları yapacağız. Komisyon onlardan 3 tane 5 tanesini değerlendirecek. Bunlar aday olur diyecek. Biz bunları üyelerimize sunacağız. Üyelerimiz de onlardan birisini seçecekler. Dolayısıyla 2 yıl önceden gidecek, bölgesinde çalışacak, projelerini halka anlatacak ve eğer kazanırsa kazandığı zaman da ne yapacağını halk da biliyor, o da biliyor. Yani o şehrin şehir planlaması nasıl yapılacak? İmarı nasıl yapılacak? Eğitime katkısı nasıl olacak? Yatırımcılar o bölgenin kaynaklarına göre nelerle yatırım yapacağına ve belediyenin de orada onlara yol gösterici, teşvik edici programları uygulaması gerekiyor. Yoksa tabii ki desteklemesi gerekiyor.
Desteklemesi gerekiyor.
Yani böyle ben yaptım olduyla ya da işte şurada benim adamdır, nüfusu da büyük, cebinde parası fazla, bunu aday gösterelim. Bu orada parti desteğiyle de oy alır ama gelir 5 sene boyunca orada hiçbir şey yapmaz. Sadece belediye hizmetleri, bildiğimiz klasik hizmetleri yerine getirir. Ondan sonra bir şey yapmaz. Bizim belediye başkanından beklediğimiz şey bulunduğu bölgeye farkındalık yaratmasıdır. O bölgenin tarihi, turistik, kültürel değerlerini çok iyi tanıması gerekiyor. Örneğin bir turistik bölgeye hiç turist gelmiyorsa oraya yılda yüz binler, milyonlarca turisti getirebiliyor mu? Dünyaya tanıtabiliyor mu? İşsizliği çözebiliyor mu? Ya da tarımda üretime destek olabiliyor mu? Ya da yatırımcıyı teşvik edip o bölgeye yatırım yaptırabiliyor mu? Önemli olan bunlar. Bunun dışında belediye meclis üyeleri var. Şimdi uygulamada şunu görüyoruz. Belediye meclis üyeleri genelde bir partinin sürekli müdavimlerinden ama meslekleşmemiş, Olan kişilerin bir araya gelmesiyle birbirlerini tanıyorlar. Bunların içerisinde en çok tanınanlar daha çok şöyle bir şey. Emekli olmuşlar, belli bir işleri yok. Ya bir aidata sahip olalım ya da emeklilikten sonra bir ünvan takalım, bir ek gelir olsun diye belediye meclis üyesi oluyorlar. Oysa biz diyoruz ki
Amaç hizmet değil aslında, öyle mi?
yani ne verecek? Çünkü öyle bir düşüncesi yok. Ama biz diyoruz ki burada belediye meclis üyeliklerine bir meslek kotası getirelim. Yani şunu demek istiyorum. Bir şehir planlamacılar olsun, mimar mühendisleri olsun, eğitimci olsun, esnaf olsun, amele olsun, işveren olsun, emekli olsun.
Her kesimden temsilci olsun.
Her kesime kota koyalım, oraya gelsin ki herkes kendi sorununu çözmek üzere bir şeyler üretebilsin ve bunu sağlayabilsin ki bizim programımızda çok güzel bir şeyimiz var mesela. Biz diyoruz ki üretimi destekleyeceğiz. Üretimi desteklerken burada şöyle bir araya göçü koymak istiyorum. Göç Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi.
Göç de aslında yerel yönetimlerin sorunu değil mi?
Yani bir anlamda evet.
Yani kapsıyor aslında.
Tabii ki. Şimdi anlatacağım onu.
İlgilendiriyor.
Şimdi göçün ana nedenleri neler? Çok çeşitli nedenleri var. Ama ana nedenlerinden 3 tanesi şu. İstihdam, iyi bir sağlık hizmeti almak, iyi bir eğitim alabilmek. Şimdi biraz da özenti var. Ve biz 1970'li yıllarda Türkiye'nin köy nüfusu %70, kent nüfusu %30 iken bugün köy nüfusu %20'lerde, kent nüfusu %80'lere vurmuş. Bu yeni altyapılar gerektiriyor, yeni yerleşimler gerektiriyor, yeni sorunlar gerektiriyor, işsizlik getiriyor. Öyleyse bizim bunu tersine göçe çevirmemiz lazım. Nasıl yapacağız bunu?
O zaman hizmet götüreceğiz oralara.
Tabii ki nasıl yapacağız bunu programımızda da var. Mesela TOKİ diye bir şey var. Dağlara, taşlara ev yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bugün konut fazlası var Türkiye'de ama bir taraftan konut açığı var. Peki bu TOKİ merkez köylerin birleşimine bir tam teşekküllü hastanesi olan, iyi eğitim kurumları olan ve iyi istihdam yapabilecek yerleri olan konutlarını yapsa, onları orada birleştirse, biz orada belirlediğimiz tarım arazilerine tutup destek versek, teşvik etsek ve onların ürünlerini belediye olarak alıp nihai tüketiciye ulaştırsak, arada simsarı, komisyoncuyu kaldırsak, eminim ki vatandaşın bir anda gelir sahibi olacak ve geliri artacak.
Hı hı.
Yani şöyle bir örnek vereyim. İstanbul'da, Ankara'da yaşıyorsunuz, asgari ücretle bile iş bulamıyorsunuz. Ama bu sistemle köyünüze gittiğiniz zaman ayda 5.000 lira gelir elde ettiğiniz zaman sanmıyorum İstanbul'da, Ankara'da kimse kalsın.
Bakın 2005'te ben bir belediye başkanının bize vermiş olduğu iftar yemeğinde sivil toplum örgütü temsilcisi olarak katıldığımda orada gördüğüm sivil toplum örgütü temsilcileri belediye başkanından şunu istemişlerdi.
Hı hı.
Efendim benim sokağımın lambası yanmıyor. Benim yolumun, evimin önündeki yolun asfaltı yok, çamur. Bizim çöplerimiz zamanında kaldırılmıyor. Ben ona şunu söylemiştim. Demiştim ki Sayın Başkanım, ben sizden istediğim şeyi sizden üst platformlara taşımanızı istiyorum. Göçün nedenlerini anlattım ve dedim ki Türkiye'de göç alan iller, göç aldığı illere yatırım yapsınlar. Yani her yıl şöyle bir şey söyleniyor. İstanbul Erzurum kadar büyüyor. Her yıl Erzurum kadar büyüyen İstanbul'a mevcut altyapıyı uydurmak, oraya yeni yollar yapmak, köprüler yapmak, kanalizasyon götürmek, telefon, internet götürmek yerine diğer altyapıyı bozmamak adına o Erzurum kadar yapacağı yatırımı göç aldığı illere hastane yapsın, okul yapsın ve istihdamı teşvik edici yatırımlar yapsın. Bunu belediye kanunlarında yapabileceğimiz bir değişiklikle çok rahat bir şekilde yapabiliriz.
Aslında çözüm çok kolay diye anladım ben.
Evet.
Doğru mu? Bunu yapacak
Kesinlikle her şeyin bir çözümü vardır.
yönetim mi yok?
Yöneticilerin bir tercih meselesidir bu. Tercih meselesidir. Birisi tercih ettiğinde vatandaşların birey olmamasını, kendilerine biat edecek kullar olmasını tercih eder. Birileri de çıkar, onlar özgür birey olsunlar derler. Ben bu tercih konusunda da bir örnek vermek istiyorum. Bakınız, bir asgari ücretli kirada oturan 4 nüfuslu bir aileyi düşünün. Bu ailenin aklında ev sahibi olmak var. Bir de araba sahibi olmak var. Günün birinde ailesinden bir miras kaldığını düşünelim. 200 bin lira para gelsin. Şimdi bu 200 bin liraya araba mı alsa hayatını kolaylaştırır, ev mi alsa hayatını kolaylaştırır. Burada tercih meselesi. Eğer arabayı alırsa 6 ay sonra borçlanacak. Araba da elinden gidecek, bir işe yaramayacak. Ama eğer ev alırsa belli bir süre sonra biriktirir, arabayı alma şansı da olur.
Ev alırsa
Daha da rahat yaşar.
arabayı tekrar alabilir.
Burada da yönetimlerin tercihi çok önemli. Bizim Yenilik Partisi olarak tercihimiz vatandaşa iş sağlamak, üretimi artırmak ve köylerimizi geliştirmek. Örneğin biz köylerde Öğrencisi olsun olmasın her köye öğretmen atamak istiyoruz. Niye? Çünkü öğretmen sadece derse giren değildir. Toplumun önderidir, rehberidir, yol göstericisidir.
Ama eskiden öyleydi Güven Bey. Şimdi maalesef öyle değil.
Bugün de yapabiliriz. Bugün de yapabiliriz.
Tabii ki bu düzeltilebilir.
Aynı zamanda köylere belki tamamına veremeyebiliriz ama birkaç tane köyü temsil edecek şekilde veteriner ve ziraat mühendisi vermek zorundayız.
Devletin görevi aslında halka hizmet etmek.
Kesinlikle.
Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi Yenilik Partisi'nin sorunlarımıza çözümü var. O yüzden biz de vatanı, milleti ilgilendiren konularla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Güven Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Yenilik Partisi'ne başarılar diliyoruz.
Yenilik Partisi ile Türkiye ilk bir hasat döneminde işsizliği çözecektir. Buna inanıyoruz. Tercihimiz bu yöndedir. Türkiye'nin kaynakları da vardır. Türkiye bir zenginliğin üzerinde oturuyor ama bu zenginliği birileri şahsına kullanıyor. Kendilerine kullanıyorlar. Dolayısıyla biz halk içerisinde adil paylaşma, daha iyi yaşam şartları oluşturmak adına biz halktan yanayız. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizim partimizin ideolojisi yoktur. Bizim partimiz herkesin partisidir. Ama bizim çıkış yolumuz, önümüzdeki rehberimiz Atatürk devrimleridir. Atatürk devrimlerini günümüz doğrultusunda geliştireceğiz ve daha da ileriye götüreceğiz. Yenilik Partisi bu doğrultuda bu ülkeye hizmet etmek için vardır. Burada şunu söylemek istiyorum. Eskiden insanlar bilek gücüyle ya da işte gelişmemiş teknolojilerle bir şeyler yaparlardı. Ama bugün biz çok değişik bir çağdayız. Çok değişik bir çağdayız.
Çok güzel imkanlar var aslında, değil mi?
Bizim bu çağa ayak uydurmamız lazım. Bakın birisi şöyle söylüyor. İşte 3 yıl sonra doğacak çocukların %68'inin ne iş yapacağını bilmiyoruz. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor. Ama bizim gençliğimizde, bizim çocukluğumuzda şunu biliyorduk. Ne olacaksın evladım? Efendim ben doktor olmak istiyorum. Hakim olmak istiyorum. İşte öğretmen olmak istiyorum diyorduk. Bugün 3 yıl sonra doğacak çocukların %68'inin işi ne olacağı belli değil.
Şu andakileri de bilmiyoruz diye düşünüyorum ben aslında.
Kesinlikle ve burada şunu söylüyoruz. Bunun çözümü akılda ve bilimdedir. Akılda ve bilimdedir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla değişim şart. Türkiye'de temelden bir yenilik gerekiyor. Devrim niteliğinde ve bu yeniliği Yenilik Partisi yapacaktır. Buna inanıyoruz ve bunun önderliğini, liderliğini biz yapacağız. Buna kendimizi mecbur Addettik ve diyoruz ki bunu bütün halkımızın desteğiyle başaracağız.
Hissediyoruz, evet.
Ve hedefimiz iktidardır. Bu sistemi tamamen reddediyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Türkiye için yenilik diyoruz. Yenilik umut olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.